Nazmi Çora YouTube kanalına hoş geldiniz. Sayın Mehmet Ali Güller'in makalesinden de yararlanılarak hazırlanan kısa ve önümüzdeki yılları da aydınlatabilecek bugünkü sohbetimizin konusu küresel bireycilik. <clears throat> Tekrar söylüyorum. Küresel güneycilik, güney, güney. Esad yönetiminin yıkılması küresel güç mücadelesinin bir parçası. O perspektiften bakarsanız küresel güney cephesi açısından bir yenilgi. Ancak bu yenilgi üzerinden liberal kapitalizmin ve Atlantik'in zaferi bağlamında tıpkı 1990'larda olduğu gibi bir tarihin sonu şeklinde okunması elbette doğru değil. Zira küresel güç mücadeleleri inişli ve çıkışlıdır. Düz bir doğru şeklinde asla ilerlemez. Atlantik cephesinin ideologları ve propaganda makineleri Esad'ın yenilgisini dar anlamda Rusya-İran cephesine, geniş anlamda Çin'in inisiyatifinde gelişen küresel güney cephesine bir hezimet olarak yazmaya çalışmaktadır. Ama bu hem tarihin kısa bir anı hem de asıl görüntünün içinde sadece ince bir kesitten ibaret. Doğru, Suriye cephesinde bir yenilgi yaşanmıştır. Ama mücadele Batı Asya'da, Güney Amerika'da, Afrika'da, Asya'da hala sürmektedir. Ve küresel güneycilik hala hamle üstünlüğüne sahip olan taraf. Meseleye güneyden bakıldığı zaman kesin yenilgi olarak görenler ise küresel güneyciliği eski blok siyasetiyle karıştırmakta. Yani güneyden baktığı halde olaylara bunu bir kesin yenilgi olarak görenler var. Bu görenler için küresel güneycilik eski blok siyaseti ile karıştırılıyor. Hani Çin nerede diye soranlar küresel güneyciliği ya da çok kutupluluğu herkesin birinin arkasına dizilmesi şeklinde algılıyor. Oysa çok kutupluluk özü itibarıyla hegemonyacılıkla mücadeledir. Yani yeni bir hegemonun arkasında bloklaşmak değildir. Dünya değişiyor. Bunu anlamakta birçok eski uzman şaşırıyor. Dolayısıyla sorun çıkan her yere asker göndermek, soruna çatışma riski alarak doğrudan müdahil olmak <clears throat> küresel güneycilik değildir. Bir kere daha söylüyorum. Sorun çıkan her yere asker gönderelim. Soruna çatışma riskini ekleyelim ve doğrudan müdahil olalım, doğrudan katılalım. Bu küresel güneycilik değil arkadaşlar. Küresel güneycilik Atlantik'in hegemonyasını kırarak gelişmekte olan ülkelere alan açma işi.
Üstelik büyük savaşsız çözüm gereği ağır ağır ilerleyecek bir süreç bu. Haliyle inişli çıkışlı olacak. Zira Atlantik'te kendi düzenini tamamen yitirmemek için hamleler yapacak. Atlantikçiler de uğraşacak. Onların menfaati var. Kendi menfaatlerin bozulması niye göz alsınlar ki? Suriye'de Atlantik Cephesi kuvvetleri el birliğiyle, vekillerin toplamıyla bir hamle yaptı. Öyle olduğu için de karşıt görünümlüler fiilen aynı cephede de buluşabildi. Amerika için Suriye cephesi küresel düzlemde Rusya ile bölgesel düzlemde İran'la mücadele edecek bir sahadır. O sahada stratejik hedef Suriye'nin kuzeyinde bir PKK devleti kurmaktır. Tekrar söylüyorum. Amerika'nın hedefi Suriye'nin kuzeyinde bir PKK devleti kurmaktır. Dilerim Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bunun farkındadır. Bunu kurmak için de tek şart vardır: Esad'ı yıkmak. Ve ona uğraştılar. İsrail açısından alacak olursanız Suriye cephesi bölgesel düzlemde İran'la mücadele edilecek ve direniş eksenini kıracak bir saha. İsrail bu nedenle güvenliği açısından müttefiki olarak gördüğü PKK devletini istiyor. Ve Suriye'nin güneyinden parça koparmayı da amaçlıyor ve şu anda da Suriye'nin güneyinden bu parçayı koparmış durumda. Aslında durumu en karışık olan Türkiye arkadaşlarım. Çünkü Türkiye'nin ulusal çıkarları ile Türkiye'yi yönetenlerin siyasi çıkarları çelişiyor. O nedenle neden sonuç bağlamında açmazlar yaşanıyor. Hem PKK devletine karşı çıkacaksınız, hem de Esad'ı yıkmaya çalışacaksınız. Hem İsrail'e karşısınız, hem de İsrail'in Esad ve İran karşıtıyla fiilen uyumlu olacaksınız. Arkadaşlarım, sonuç olarak Amerika, İsrail ve Türkiye Esad'ı yıkmakta ortaklar. Aynı düşüncedeler. Esad'ın yıkılmasının doğurduğu iki sonuçtan HTŞ devletine bakışta da ortaklar. Yani bu Esad rejimini yıkan gücün bir devlet şekline gelmesinde de ortak düşünceye sahiptiler. Ne desem ortak olmadıkları tek nokta ne? PKK ve PYD devletine bakış. Bu konuda üç devlet, yani Amerika ve İsrail'in karşısında Türkiye var. Türkiye buna karşı. İşte şu anda Amerika'nın yaptığı şey de bu karşıtlığı uyumlu hale getirmek. Yani yumuşatmak ve Türkiye'yi oldu bittiye getirip kendi istediğini Türkiye kabul ettirmek. Ve maalesef bana göre de yavaş yavaş olan da bu. Bakın hala PKK, PYD, PSD ne karın ağrısıysa hala bu Terörist devlet hala orada arkadaşlar. Hala orada. Yani bir türlü temizlenemedi. Arkadaşlarım, bugünkü sohbetime de burada son vermeden önce birkaç konuyu daha size söylemek istiyorum. Yani bu konuyla ilgili Baas ve Esad'ın 13 yıl boyunca Atlantik tarafının, yani Batı'nın saldırganlığına karşı direnebilmesi, petrolü ve doğal gazı olmayan bir ülkenin 13 yıl boyunca ambargo ile mücadele edilmesi, dünyanın dört bir tarafından terörist akınına uğrayan bu ülkenin 13 yıl boyunca terörle mücadele sürdürebilmesi aslında bir başarı. Ve hiç de kolay bir olay değil. Evet, Esad birçok hata yaptı ama 13 yıl boyunca da kendisine karşı yapılan bütün tepkilere, bütün mücadelelere karşı koydu. Üstelik bu 13 yıl boyunca Atlantik cephesi silahtan ideolojik aygıtlara, psikolojik savaştan sabotajlara kadar pek çok aracı kullandı. Esad'ın 13 yıl direnebilmesi de çok kutupluluğun, küresel güneyciliğin etkisiyle, bunu unutmayın. Eğer küresel güneycilik etkisi olmasaydı Esad bu kadar dayanamazdı. Parantez içerisinde bunu da belirtmekte yarar var. Arkadaşlarım, bugünkü sohbetimin sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için ve bu kanala abone olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Ve arkadaşlarım, her şey <laughs> gönlünüzce olsun.